Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Libya'dan kısa ama önemli son gelişmelerle karşınızdayız. Hafter'e bağlı Tobruk'taki sözde Başbakan Abdullah El-Sani, Temsilciler Meclisi'nin onaylamasının ardından yetkilerini yeni seçilmiş organlara teslim etmeye hazır olduklarını açıkladı. Böylelikle Hafter tarafındaki Tobruk Meclisi de seçimleri tanıdığını duyurdu. Libya Siyasi Diyalog Forumu'nda alınan karar da bu doğrultuda. Başbakan 12 gün içerisinde yeni kabineyi ve programı parlamentoya sunmak zorunda. Parlamento 12 gün içerisinde güven oyu alamazsa iş yine Libya Siyasi Diyalog Forumu'na havale edilecek ve burada tekrardan bazı seçimler yapılacak. Şunu da belirtelim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Libya Başkanı ve Başbakanı'yla bir görüşme gerçekleştirdi. Yani Abdülhamit Dibeybe ve Menfi'den bahsediyoruz. Böylelikle Libyalı yeni seçilmiş kişilerin ilk yurt dışı telefon görüşmesi de ülkemiz Türkiye ile yapılmış oldu. Yine Hafter tarafına gelelim ama öncelikle şunu söyleyelim. Şu ana kadar Libya'da yeni seçilen Başkanlık Konseyi ve Başbakan'a batılı ülkeler, bunun dışında Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Rusya gibi Hafter destekçisi ülkeler ile Akila Salih ve Tobruk'taki hükümetten olumlu açıklamalar geldi. Hafter sessizdi ve an itibariyle şu an son dakika olarak geçilen habere göre Hafter'in basın sözcüsü, yani sözde LNA Ordu Sözcüsü Tümgeneral Ahmet El Mismari bir açıklama yaparak yeni seçilen yönetimi tebrik ettiğini ve Hafter'in yeni seçilen kişilere başarılar dilediği belirtilmiş. Böylelikle Hafter de seçim sonuçlarını kabul etmiş oluyor. Fakat tabi sadece sözde mi yoksa uygulamaya geçecek mi göreceğiz. Hoşça kalın.
بسم الله الرحمن الرحيم. بيان القيادة العامة للقوات المسلحة العربية الليبية بشأن تشكيل سلطة سياسية جديدة. القيادة العامة للقوات المسلحة العربية الليبية تبارك وتهنئ الشعب الليبي بنتائج ملتقى الحوار السياسي الليبي برعاية بعثة الأمم المتحدة في ليبيا، وعلى الجهود المتواصلة والحقيقية التي بذلتها السيدة ستيفاني ممثلة الأمين العام للأمم المتحدة بالإنابة، التي أدت لانتخاب السلطة التنفيذية الجديدة التي يتطلع إليها كل الليبيين. وفي هذا الإطار فإن القيادة العامة تتقدم بالتهنئة للشخصيات الوطنية التي تم انتخابها لشغل مهام المجلس الرئاسي الدكتور محمد يونس المنفي، ورئيس الحكومة الوطنية السيد عبد الحميد دبيبة، التي يأمل الليبيين قيامها بالعمل الدؤوب وتقديم الخدمات وتهيئة البلاد لإجراء استحقاق الانتخابات العامة في 24 ديسمبر 2021 وفقا لما تم الاتفاق عليه، وذلك لبداية انطلاق العملية الديمقراطية وبناء دولة ليبيا الجديدة، دولة المؤسسات والقانون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القيادة العامة للقوات المسلحة العربية الليبية، صدر في بنغازي بتاريخ السبت الموافق 6 فبراير 2021.